Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel kardeşlerim. Allah size afiyetler, bereketler, güçlü irade ile din yaşama ihsanı ve seviyesi lütfetsin. Bunun için dua ederim ve duam için de amin derim. Bazı insanlar ahlak düşüklüklerini, kötü ahlak sahibi olmalarını benim yaratılışım böyleymiş diye bir tür kılıflandırmaya çalışıyorlar. İşte çok sinirliyim. Ne yapayım? Allah da beni böyle yaratmış. İşte cimri. E Allah beni böyle yaratmış. Annesine karşı kaba, babasına karşı kaba. E Allah beni böyle yaratmış. Çok pinti, dağınık. E Allah beni böyle yaratmış. Benim de nasibim bu kadarmış. Asla doğru değil. Hiçbir şekilde doğru değil bu. Bu tür düşünenler kendi kendilerini kandırıyorlar. Tam manasıyla kandırıyorlar ama. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Kim sabretmek için uğraşır, direnirse Allah ona sabır verir. Buhari'de ve Müslim'de hadisi şerif bu. Demek ki sabırlı olmak yani iyi ahlaklı olmanın örneği olarak şimdi bunu ben gördüm. Yaratılışta bir insana e, aşı yapılır gibi sabır aşısı yapılıyor. O da ondan sonra sabırlı oluyor. Bu böyle değil. Yani sabırlı olmak tıpkı her gün sabah namazına kalkmak, yatsı namazını kılmak gibi sürekli yaparsan namaz kılan mümin kimliği kazanıyor olduğun gibi sabır içinde mücadele edeceksin. Çocukken, ya gençken, yaşlıyken sürekli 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 ağzını, dişini sıkacaksın sinirinden yürüyüş yapacaksın, istiğfar çekeceksin. Ancak sabır sende bir karakter haline gelecek. Kimseye bedavadan sabır verilmiyor ki. Yani hiç kimse sabırlılar e, grubundan olsun diye şanslılar grubundan gibi bir kenara ayrılmıyor. Sabretmeyi çalışarak, arayarak, peşinden giderek, gerekiyorsa zevkinden, özelliklerinden ferahat ederek edinim haline getiren, sabrı karakter haline getiren kazanıyor. Aksi takdirde sabredemiyor, sabredemeyen de çok şey kaybediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.